Dur şunu. Akşam.
Şey, şeylerde
Teşekkür ederim hepinize.
çadır gölgelerinde doğum günü kutlaması diye.
Çekikse.
<laughs> Murat.
Deprem de olsa doğum günü kutluyoruz.
Fotoğraf Ha? Bak Murat abine bak. Gülümse.
Bak bak Ayliz.
Pasta üfleyeceğiz.
Evet, çadırın önünde.
Buraya bak Ayliz.
Ayliz bakar mısın? Çekileceğiz hep birlikte, tamam mı?
Samet gel. Samet gel.
Size gelin.
Kadriye gel. Gel.
Sen Durkan nereye gidiyorsun?
Ayliz hadi.
Hadi üfle, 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 üfle.
Hadi. Hadi bir, iki, üç. Üfle.
Heh, tamam.
Alkış.
İyi ki doğmuşuz.
on sekize mi girdin?
Ya o kadar büyük bir gösteri aşk olsun.
Gel, iyi ki doğdun.
Güzel, sağ olun.
Depremin ardından şöyle güzel bir e, sevinçli bir mutlu bir an görüyoruz çadırın önünde.
Evet.
Şöyle yanlama yap.
Acaba hiç bakmayayım ben de.
Hadi. Hadi ver hediyesini annem.
Kreş harçlıklarından biriktirmiş.
Teşekkür ederim.
Okul açlıklarını.
Acaba ne?
Yatmış daha.
Pasta.
Hı.
Halamla Ayliz de mi geldi alırken?
Evler de yıkılmış. Daha geldi.
Halamla
Biz evde yatamıyoruz. Çadırdayız, gördüğünüz gibi çadırdayız.